28 Mayıs 2019 Salı sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürz ben. Bu sabah sizlerle Sayın Halil Postacıların 17 Mayıs 2019 tarihli dijital dünyanın gençlerdeki etkileriyle ilgili sabah mesajını paylaşacağım. Dijital oyunların gençler arasında yaygınlaşması beni huzursuz ediyor. Bu oyunların Gitgide gerçek dünyaya andıran gerçeklerle donatılması da ayrı bir sorun. Aldatıcı bir gerçeklik sunması da tabii. Özellikle ergenlik çağındaki çocukların bu oyunları oynaması ki çoğu şiddet içerikli onları daha saldırgan yapıyor mu? Önemli bir yanı da çocuklar bu oyunlara ne kadar zaman ayırıyorlar ve ne sıklıkla oynuyorlar? Hangi tür oyunları tercih ediyorlar? Erkek çocukların bu oyunları daha fazla oynadığı aşikar. Ergenlerin bu oyunları oynadıktan sonra daha agresif, daha çok öfke patlamaları yaşayan ve daha çok antisosyal davranışlar içine girdiklerini yıllardır okur ve dinlerim. Tamam da, hep konuşup durduğumuz ahlak ne olacak? çocuklarımızın ahlaki gelişmelerini de geciktirebilir mi? Empati yapmalarını engeller mi? Günde 3 saat ve üzerinde oyun oynayan çocuklarda konuştuğumuz olumsuzlukların daha çok görüldüğüne ait bildirimler var. Burada temel konu şu galiba. Oyunun içeriği ve bu oyunlara ayrılan süre. Tam tersini savunan araştırmalar da var. Bu oyunların çocuklara pozitif şeyler kattığına dair. Buna katılmam. Şiddet içermeyen oyun oynayanlar da olabilir mi? Ne yapalım? Yasak mı getirelim oynamalarını? Ya da oyunların içeriğine ve ne kadar süreyle oynadıklarına mı dikkat edelim? Çocuklarımızda ne gibi değişiklikler gözlersek Alarm zilleri çalmalı. Üzüldüğüm şu, cep telefonları, bu oyunlar ve benzerleri. Onların diğer insanlarla, doğayla, yüz yüze iletişimlerine engel oluyor. Wolf diyor ki, ne okuyorsan olsun. Tamam da nasıl okuduğumuz da önemli değil mi? Son 10-15 yıla bakalım. Okumalarımız sosyal medyadan ibaret olmadı mı birçok kişi için? Sığ ve anlık okumalar. Okumalarımız sığ ve anlık olursa nihayetinde hayatımızda sığlaşmaz mı? Ya zihin yapımız? Gençlerin çoğu uzun demeyeyim hadi 10 dakikalık okumalara bile katlanamıyorlar. Bir, bilemedin iki satır. Tüket, at çöple. Bu mudur? Kitap okumayı bırakıp, sosyal medyada görüp, okuduğumuz şeylerle yetinirsek, hızla değişen bu dünyayı anlama ve tanıma şansımız olur mu? İlk, orta, lise ve üniversite yıllarında okuduklarımız, tüm yaşamımızda aydın kalmayı, her şeyi sorgulamayı garantiler mi? Çeşitli sebeplerle yaşamımızdan niçin ve nasıl sorularını çıkarmak bizi nereye ulaştırır acaba? Evet arkadaşlar. Okuduğum anda beni düşünmeye iten Sayın Halil Postacıların bu yazısını sizlere de aktarmak istedim. Ebeveyn, eğitimci veya yaşama saygılı bireyler olarak Günlük olarak gelişen teknolojiyi sorgusuz almak değil. Hayatlara sorgulayıp süzgeçten geçirerek entegre etmek en doğru yol olacaktır kanımca. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.